Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bugün e, nasıl yani şu yetkiler arkadaşlar. Firma sahibi, sunucu sahibi. Bu müşteri yetkisi oluyor arkadaşlar. Bu da kendi yetkiniz. Firma sahibi yetkisi. Bu bizim müşterilere verdiğiniz yetki. Açıksız yetki arkadaşlar. Bunu her şeyini ayarladım ben sıfırdan sıfıra. Mesela nasıl diyeyim? Müşterilere verdiğiniz yetkiler mesela şey yapamıyor. Max client mesela nasıl diyeyim size arkadaşlar. Buradan geliyorsunuz. Edit virtual server mesela bu kırk ise bunu mesela elli yapamıyor. beş yüz on iki yapamıyor. Ayarlıyorsunuz onu arkadaşlar. Ya ayarlama derken şey ayarla. Ben size files dosyası vereceğim. Ee, Files'ı atıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle mesela WinSCP veya böyle dosya var. Yani Files'le girince makine T S server klasörünün içine giriyorsunuz. Ben size bunu attım zaten. Atacağım. Bunu buraya sürükleyip atıyorsunuz arkadaşlar. Ben attım zaten. Makineye giriyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan stop start yapıyorsunuz. Ve bakın arkadaşlar, bunu ilk başta yapın. Yedeğiniz falan varsa gider. File istediğiniz yani gider. Ya ilk başta yapın bunu. Sunucu sahibi, firma sahibi, bunlar ayarlı arkadaşlar. Mesela bu sunucu sahibi müşterilere atacağınız şey yetki açıksız. Bu da kendi yetkiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.